Özel gündemden mutlu sabahlar sevgili izleyiciler. Bir yanda reçete tartışmaları, öte yanda akılcı ilaç kullanımı. Sağlık Bakanlığı şimdi akılcı ilaç kullanımı ile ilgili yeni çalışmalar eşiğinde. Çünkü bilinçsizce kullanılan her ilaç gelecekte hem çevreyi hem de insanları tehdit ediyor. İşte bunun için neler yapılıyor? Sağlık Bakanlığı'ndan akılcı ilaçla ilgili ayrıntıları alacağız. Ayrıntıları Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkan Yardımcısı Doktor Hakkı Gürsöz'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz özel gündeme.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi akılcı ilaç kullanımı dedik, reçete tartışmaları dedik, bütün bunları konuşacağız ama akılcı ilaç kullanımı deyince ne anlamamız gerekiyor?
Ben öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için ve herkese günaydın diyorum. Ee, Gülben Hanım, akılcı ilaç kullanımı dediğimiz zaman bu kavram, tanım bin dokuz yüz seksen beş yılına dayanıyor. Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanımlanmış. E, aynen e, şu şekilde. Kişilerin bireysel özelliklerine göre ve klinik bulgularına göre. Yani bizim tıpta bir e, tanım vardır, kavram vardır. Hastalık e, yoktur, hasta vardır diye. Aynen buna atfen Dünya Sağlık Örgütü de kişilerin diyor bireysel özelliklerine dikkate alın ve klinik özelliklerine, hastalık durumuna bakın ve uygun ilacı uygun süre ve dozda e, en düşük maliyetle ve kolayca e, ulaşabilmeleri, kullanabilmeleri. Tanım bu şekilde.
Evet efendim. Peki akılcı ilaç diyoruz ama e, hakikaten bu konuda Türkiye'de istenilen seviyede değil. Ki Dünya Sağlık Örgütü'nün bir takım verileri var ve Türkiye'nin verileri var.
Evet.
Sağlık Bakanlığı olarak da siz yeni bir araştırma yaptınız. Hem de antibiyotik kullanımında özellikle öne çıkan bazı şeyler var. Antibiyotik kullanımı için D S Ö'nün belirlediği rakamlar neler? Türkiye'de ne kadar kullanılıyor?
Hı hı.
Öncelikle oradan başlayalım isterseniz.
Evet. Gülben Hanım, biz bu hususta tüm dünyayı yakından izliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü ile yakından çalışıyoruz. Ee, Avrupa'dan Amerika'ya kadar birçok ülkedeki gelişmeleri takip ediyoruz. Bir yandan da kendi ulusal programımızı geliştirme yolunda çok büyük mesafe kat ettik. Artık son aşamaya geldik. Ulusal e, akılcı ilaç kullanımı eylem planı ve strateji belgemiz hazır. Çok yakında bunu Sayın Bakanımızın onayını mütakip kamuoyuyla paylaşacağız. Şöyle duruma bakacak olursak bunun e, arka planı nedir? Niye biz bu çalışmaları bu, bu denli yoğun bir şekilde yapma ihtiyacı duyduk? Ee, özellikle antibiyotikler e, tarafına bakacak olursak. Çünkü akılcı ilaç kullanımı kavramının aslında çıkışı akılcı antibiyotiklerle başlıyor. Birçok ilaç grubunda biz bu e, planı, eylem planımızı yürürlüğe koyacağız. Ancak belirlediğimiz beş tane öncelikli alan var. Bunların en başında akılcı antibiyotik kullanımı geliyor. Diğerlerini de çok hızlı söyleyeyim müsaadenizle. Akılcı psikiyatri ilaçları kullanımı, e, akılcı solunum sistemi ilaçları kullanımı, yaşlılarda akılcı ilaç kullanımı ve hemofili, kan, kanama bozukluğu hastalıklarında kullanılan ilaçların akılcı kullanımı. Bu beş alanı öncelikli alan olarak evet. belirledik. Antibiyotiklere daha mercek tutacak olursak durum nedir?
E, Dünya Sağlık Örgütü diyor ki e, tüm yaş gruplarında a, e, reçetelerde yer alan antibiyotik yüzdeleri yüzde on beşi geçmemeli diyor. Yani her yedi reçeteden en fazla bir tanesinde antibiyotik olmalıdır diye Dünya Sağlık Örgütü'nün genel bir e, tavsiyesi ve çalışmalardan çıkardığı bir sonuç var. Ancak biz iki bin on yılından bu yana elektronik reçeteler, aile hekimlerimizin yazmış oldukları reçeteler üzerinde yaptığımız analizlerde, değerlendirmelerde gördük ki Türkiye'de bu oran yaklaşık yüzde otuz beş. Yani her üç reçeteden birisinde ülkemizde antibiyotik var. Aile hekimlerimizin yazmış olduğu her üç reçetenin birinde antibiyotik var. Tüm yaş grupları için biz bu çalışma nereden çıktı diye soracak olursanız iki bin on bir yılında yapılmış bir çalışma, bir Ocak otuz bir Aralık arasında. E, o dönemde yazılmış olan aile hekimlerimizin yazmış olduğu tüm reçeteleri analiz ettik ve çıkan sonuç yüzde otuz beş antibiyotik içeriyor reçetelerimiz.
Şimdi ideal rakam yedi ilaçtan birinin antibiyotik olması gerektiğini söylerken e, Türkiye'de üç ilaçtan biri antibiyotik.
Evet. Evet.
Hakikaten bununla ilgili de bir alarm durumu olmuş oldu.
Evet. Üç reçeteden biri. Doğru.
Peki genel olarak Türkiye'de bölgelere ve illere göre bir ayrım yapıldığında neler söyleyebilirsiniz? En çok hangi bölgelerimizde veya illerimizde bu antibiyotik kullanımı fazla?
Evet. Gülben Hanım, ben size e, Türkiye ortalamasını verdim. yüzde otuz beş dedim.
Evet.
E, bu e, belli illerimizde ki şu an itibariyle iki bin on bir çalışmamız yedi ilimizde bu oranın yüzde ellinin üzerinde olduğunu gösteriyor. yedi ilimizde yani her iki reçeteden birisinde antibiyotik var. Bu yedi ilimizde. Bu yedi ilimize baktığımız zaman e, belki isim isim e, zikretmek şu anda doğru olmayabilir. Çünkü biz o illerimizde bir çalışma yürüteceğiz ama e, özellikle güney illerimiz olduğunu söylemek istiyorum. Güney illerimizde bu yedi ilimizde oldukça yüksek bir e, antibiyotik kullanımı var. Her iki reçeteden birisinde tüm yıl boyu yazılan reçetelerden bahsediyorum.
Evet. E, güney derken yani bölgelerimiz e, daha çok Güney ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinden bahsedebiliriz.
Evet, yani o güney, güney e, kıyı şeridindeki sınır illerimiz özellikle iki bin on bir yılındaki tespitlerimiz o illerimizde bu oran yüzde ellilerin üzerine çıkmış. Yani Hatay'dan başlayarak e, belki Hakkari'ye kadar uzanan e, illerimizde, bu yedi ilimizde e, oranlar çok çok daha Türkiye ortalamasının üzerinde.
E, bunun aşamasında da o bölgeleri için de özel bir eğitim de yapılacak esasında.
Elbette, elbette,
Çünkü e, önceki söyleşimizde siz söylemiştiniz, hekimler her zaman kendilerini geliştirmeli diye.
elbette.
Sağlık Bakanlığı bu bağlamda özellikle burada çalışan hekimlere ayrı bir eğitim verecek mi?
Elbette. E, bu yaptığımız çalışma bir durum tespitinden ibaret. Tabii bu çok önemli bir adım. Birinci ve Çok önemli bir adım. Çünkü mevcut durumu ilk defa bu denli net bir şekilde görmüş olduk. Bundan sonra ikinci adım buna yönelik bir takım müdahaleler geliştirmek elbette. Hekimlerimize yönelik müdahaleler olacağı gibi burada bir takım programlar, destekleyici yönde programlar olacak bunlar. Onun özellikle altını çizmek istiyorum. Yani hekimlerimizin ihtiyaç duydukları mezuniyet sonrası eğitimler, yine ihtiyaç duydukları gündelik pratiklerinde kullanmak istedikleri klinik rehberler, yine e, onların e, zaman zaman onları hocalarla, akademisyenlerle bir araya, meslektaşlarıyla bir araya getirip tartışma ortamları oluşturmak ve kendilerine, her şeyden de önemlisi Gülben Hanım, kendilerine biz buradaki özellikle bu sorunlu illerimizdeki hekimlerimize reçete yazdık, yazmış oldukları reçeteler, koymuş oldukları tanılar hakkında aylık bazda düzenli olarak bilgilendirmeler yapacağız.
Evet. E, efendim bu bağlamda reçete tartışmaları da esasında akılcı ilaç kullanımının bir parçası, değil mi? Ee, öyle ki gereksiz antibiyotik veya gereksiz diğer ilaçların kullanımı önlenilmesi e, hedefleniyor. Fakat bir tartışma e, ortamı da yaratıyor ne yazık ki. Reçete için Sağlık Bakanlığı reçete yazılsın derken e, insanlar da basit bir ağrı kesici için bile reçete benden istenmesin diyor. Bunun için nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Evet.
Bu akılcı ilaç e, kullanımıyla e, birleştirecek olursak.
Evet. Ee, esasında bu tartışmaların çıkış noktası bizim illerimize göndermiş olduğumuz bir yazıyla başladı. Orada özellikle belli grup ilaçların biz e, altını çizdik ve oralara dikkat çekmek istedik. Dedik ki e, antibiyotiklerin, antidepresanların, antihistaminiklerin, e, bir takım hormon ilaçlarının mutlaka ve mutlaka reçeteyle kullanılması gerekir dedik. E, burada e, zikrettiğimiz e, ilaçların başında antibiyotikler geliyordu. Şimdi Türkiye'deki durum ve küresel duruma bakacak olursak Gülben Hanım, bu aslında insanlığın yüzleştiği küresel, global bir sorun şu anda. Amerika'yla, Amerika'dan Japonya'ya kadar dünyanın birçok ülkesinde, yanı başımızda komşularımız Avrupa'da bu sorun artık öyle ciddi bir hal aldı ki ülkeler, hükümetler, Dünya Sağlık Örgütü, Enfeksiyonları Önleme ve Kontrol Merkezi, bunlar artık alarm vermeye başladılar. Size Amerika'dan çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. iki bin bir yılında sadece bir eyalette tespit edilen, şu ana kadar geliştirilmiş olan tüm antibiyotiklere dirençli bir bakteri türü vardı.
Evet.
Bu bakteri iki bin bir yılında sadece bir eyalette tespit edilmişken iki bin on iki yılında bu sayı toplam kırk iki eyalete çıktı.
Hı hı.
Gülben Hanım, şu anda kırk iki eyalet ve Amerika'da <clears throat> affedersiniz iki yüzden fazla hastanede şu anda bu bakteri tespit edilmiş durumda. Yani bu bakteriyle enfekte olan hastalarımız, hastanede yatan hastalar, özellikle yoğun bakımlarda yatan, ameliyat sonrası hastalar ve bu bakteriyle enfekte olduklarında tüm antibiyotiklere dirençli, bu bakteriye yakalanmış olan her iki hastanın biri söylüyor ve yine bizi çok korkutan bir şey, bu bakteri bu direnç genini hızla diğer bakterilere de yayıyor.
Evet.
Dolayısıyla Amerika bu konuda enfeksiyonları önleme ve kontrol merkezi tüm hekimlerin ve hastaların dikkatini çekti ve bu konuda mutlaka acil tedbir alınması gerekir dedi.
Bununla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu hastane enfeksiyonuna geçirecek bir antibiyotik de henüz yok.
Henüz yok. Gülben Hanım, antibiyotikler hayatımıza bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında penisilin keşfiyle girdi. O dönem öncesi, antibiyotikler öncesi biliyorsunuz çok kitlesel, çok sayıda koleradan, vebadan, difteriden, tüberkülozdan çok sayıda insan kitlesel bir şekilde ölümler yaşanıyordu.
Evet, bu dönem hastalıkları vardı. Evet efendim.
Penisilinin hayatımıza girmesiyle beraber bizler, insanlık bu noktada çok büyük bir enfeksiyonlarla mücadele konusunda güç kazandı.
Hı hı.
En son bulunan antibiyotik bin dokuz yüz seksen yedi yılında kullanıma girdi. bin dokuz yüz seksen yediden bu tarafa yeni bir antibiyotik keşfi yok. Yani altmış yıllık bir dönem yaşadık. Antibiyotikler bulundu, geliştirildi ve etkili bir şekilde kullanıldı. Ancak seksenlerin sonundan itibaren direnç diye bir sorun hayatımıza girdi ve şu anda tüm dünyada hızla yayılıyor ve Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda şu anda dünyanın karşılaşmış olduğu üç büyük halk sağlığı probleminden bir tanesi diye e, antibiyotik direncini ilan etmiş durumda.
Evet. Efendim, antibiyotik direncinin kişiye ve çevresel olarak sıkıntıları var. Öyle bir noktaya gelinecek ki artık hiçbir antibiyotik hiç kimseye, ki Amerika Birleşik Devletleri'nde gelinmiş, artık işlemeyecek.
Evet, evet,
Peki, fakat bu bir e, antibiyotik kullanımı ne yazık ki eğitim de tanımıyor. Eğitimli veya eğitimsiz herkes e, öksürürüm geçer, işte öksürüğüm geçti, iki gün kullandım.
evet, evet,
Doğru antibiyotik kullanımı için de bazı şeylere, noktalara dikkat etmemiz gerekiyor.
evet, evet, evet.
Bunlar nelerdir ve aksi halde neler olur?
Peki ben bunu cevaplamadan önce şunu ifade etmek istiyorum. Niye bu direnç sorunuyla karşılaşmaya başladık? Çünkü çok sayıda, ki Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bu yaklaşık reçetelerin yarısıdır. Çok sayıda antibiyotik reçetesinin aslında gereksiz yere, ihtiyaç olmaksızın yazıldığı konusunda bir tespit var. yüzde elli. Tüm dünya için söylüyorum bunu. Bizde de rakamlar yaklaşık bu şekilde. Yani gereksiz yere uygunsuz antibiyotiklerin kullanımı. İkinci olarak da antibiyotik verseniz bile şayet dozuna ve süresine riayet edilmiyorsa yine direnç sorunu kapımızı çalıyor ne yazık ki.
Hı hı.
Ee, süre çok uzun ya da çok kısa ise, yani reçetede nasıl size tarif edilmişse öyle kullanmanız gerekiyor mutlaka. <clears throat> Burada Dünya Sağlık Örgütü antibiyotiklerin mutlak surette reçeteyle kullanılması gerektiğinin altını çiziyor.
Hı hı.
Üye ülkelere, tüm dünyaya bunu tavsiye ediyor. E, bu konuda çok başarılı olmuş ülkeler var Gülben Hanım. Özellikle birkaç ülke örneği vermek istiyorum. İyi ve kötü örnekler anlamında. Örneğin Avrupa, Avrupa ülkelerine bakacak olursak, Avrupa'nın kuzey ülkeleri, Baltık ülkeleri ve İskandinav ülkeleri gerçekten bu konuda başarılı olmuş ülkeler. Avrupa'da en az antibiyotik tüketen ülkeler, üç ülkeyi söylemem gerekirse Letonya, Estonya, iki Baltık ülkesi ve Hollanda.
Evet, burada kullanım, antibiyotik kullanımı az.
Buralarda antibiyotik kullanımı az. Peki hangi ülkelerde en fazla Avrupa'da? En başta Yunanistan. Yunanistan'ı Güney Kıbrıs takip ediyor. Ardından Fransa ve İtalya geliyor. Bu ülkelerde ise antibiyotik kullanımı son derece fazla. Daha somuta indirgemem gerekirse, örneğin Yunanistan'da kırk iki birim antibiyotik tüketilirken bin kişi kırk iki birim antibiyotik tüketirken günlük olarak bu rakam Hollanda'da on dört, Estonya'da on bir. Biz yakın zamanda Türkiye'deki durumun ne olduğuna dair bir çalışma yaptık. Henüz yeni tamamladık. Bunu da ilk defa burada paylaşmış olayım. Ee, Yunanistan şu anda Avrupa'nın birincisi, en fazla antibiyotik tüketen ülke. Bin kişi günlük kırk beş birim antibiyotik tüketiyor Yunanistan'da. Türkiye rakamını hesapladık. Türkiye rakamı da kırk iki çıktı. Ne yazık ki listeye biz ikinci sıradan bu şekilde girmiş olduk.
Yunanistan'ın ardından Türkiye'ye.
Yunanistan'ın ardından Türkiye ikinci sırada.
Peki efendim, Yunanistan veya Fransa diye bahsettiniz. Burada da antibiyotikler reçeteyle mi satılıyor yoksa e, tabii ki artık Sağlık Bakanlığı ne de Sağlık Bakanlığı'nın e, şeyinde reçeteyle alacağız ama e, burada reçete şartı aranıyor mu bu ülkelerde de?
Hı hı. Evet. Ya Avrupa'nın genelinde yasal bir zorunluluk olarak antibiyotikler gibi ilaç gruplarının mutlaka reçeteyle hastalara veriliyor olması gerekiyor. Yani siz bugün herhangi bir Avrupa ülkesine gidin, örneğin Danimarka'ya gidin ve eczaneden doğrudan gidin, antibiyotik talep edin. Size hayretle bakacaklardır.
Evet.
Yani siz nasıl oluyor da reçetesiz bizden istiyorsunuz? Yani kültür tabii orada yerleşmiş bir e, davranış e, modeli, kalıbı. Hastalar asla reçetesiz antibiyotik talep etmiyorlar. Edilse dahi sağlık çalışanlarımız, eczacılarımız bunu vermiyorlar. Avrupa'nın birçok ülkesinde bu var. Ama bizim gibi sorun yaşayan ülke yok mu diye soracak olursanız var. Yakın zamanda bir makale okudum. İspanya'da benzer sorunla uğraşıyor. İspanya'da da aslında yasal olarak antibiyotiklerin reçetesiz satışı mümkün değil. Ancak eczanelerden rahatlıkla temin edilebiliyor.
Peki efendim, bu Türkiye'de hani reçete ve reçetesiz ilaç ayrımı olacak mı? Mesela hani kanser ilaçları da var mesela.
Hı hı.
Yani reçetesiz veya sürekli kullanan insanlar nasıl alacak?
Hı hı. Hı hı.
Hemen süremiz sona ererken ona da bir cevap alabilir miyiz?
Evet, evet. Tabii hemen onu da izah edeyim müsaadenizle. Aslında bu konuda bir düzenleme uzun yıllardır var. Yeni bir kavram, yeni bir konu değil.
bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde düzenlenmiş. Diyor ki orada kanunda, halen yürürlükte olan bir kanun, Sağlık Bakanlığı bilimsel komisyonlar marifetiyle ilaçları tasnif eder diyor. Reçeteli olanlar, reçetesiz olanlar.
Evet.
Reçetesiz olan şu anda kullanımda çok az sayıda, belki kırk civarında ilacımız var. Büyük çoğunluğu reçeteli. Bu reçeteli ilaçları mutlaka kanunda tarif edildiği şekilde, bunlar bilimsel komisyonlarımızca tasnif edilmiştir. Kanunda tarif edildiği şekilde mutlak surette reçeteyle kullanılması lazım. Özellikle bizim e, hassasiyetle altını çizdiğimiz e, ilaç gruplarındaki bunların başında antibiyotikler geliyor.
Hı hı.
Mutlak surette reçeteyle kullanılmalı.
Evet. Efendim izleyicilerimizden de bu arada gelen sorular olmuş. Ee, özellikle kanser ilaçlarının geçen hafta bulunmadığı yönünde.
Hı hı.
Bununla ilgili de bir not düşerseniz hemen en azından izleyicilerimiz için bir cevap olsun.
Tabii ki. Tabii. Tabii. Ee, geçtiğimiz aylarda hakikaten bu konuda bir takım sıkıntılarımız oldu. Yani bizler de bu bundan son derece muzdaribiz, üzülüyoruz. Çözümü için gece gündüz çalışıyoruz. Özellikle üç tane temel kanser ilacımız, bleomisin, merkaptopürin ve dakarbazin. Hastalarımız, kullanan hekimlerimiz çok yakından bileceklerdir. Bu üç ilaç grubumuzda gerçekten sıkıntı yaşamış idik birkaç ay öncesinde. Ancak sevindirici bir gelişme, özellikle bleomisin ve merkaptopürin etken maddeli bu iki kanser ilacımız, temel kanser ilacı, birçok kanserin tedavisinde mutlaka tedavi protokolünde yer alan ilaçlar. Bu iki ilacımız şu anda eczanelerimizde, piyasamızda mevcut, piyasaya verildi. Yerli üretimleri yap- yapılmak suretiyle verildi. Ee, İnşallah bundan sonra bu iki ilacımızda tedarik temin sorunu yaşamayacağız. Şu anda halen üretemediğimiz, yurt dışından getirtmek zorunda olduğumuz dakarbazin etken maddeli ilacımızsa e, Türk Eczacıları Birliği vasıtasıyla yurt dışından getirtiliyor.
Teşekkür ederiz.
Bu hafta yine önemli bir miktarda ilaç gelecek. TEB'in dağıtım bürolarında yer alacak ve hastalarımıza oradan ulaşacak.
Zaten ithal ilaçlar oradan.
Yani bu temel ilaçlarda bugün itibariyle bu şekilde sıkıntıları aşmış olduk.
Evet. Ee, Sayın Gürsöz, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. Efendim özel gündemde reçete tartışmalarını ve akılcı ilaç kullanımı ve Sağlık Bakanlığı'nın hedeflerini konuştuk. Sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşçakalın.